Hiç dal yok gülüm burada.
Burada kırağı var hep şeyler, ekinlerde gerisi bembeyazdı geri kalan.
Bravo. Aynen.
Sanki kar yağmış.
Baksana burası bembeyaz bayağı.
Kar yağmış hepsi.
Arkadaşlar <laughs> biz bugün Bucak'a gidiyoruz. Hakikaten gülüm bayağı da kar buz var etrafta. Kar olmasa da.
Neyse yavaş gidelim de çok bilmiyoruz. Baksana şurası bile
Değil mi?
hem kar yağmış.
Bayağı buzlu.
Bizim burayla Antalya'yla ne kadar şey var acaba buranın?
Burası yüksek.
Daha yüksek.
Daha yüksek. Burasına kar yağıyor mesela. Bizim oraya yağmıyor.
Abi kar yağsaydı, kar oynasaydık.
Değil mi?
Kara hasret Antalyalılar.
Şimdi ee, şey yaparız. Kar yağarsa çocuklarımızı alır geliriz bir gün. Nasıl olsa şoförümüz var burada.
Vallahi.
Değil mi?
İnşallah. Pek karda süremem ama <laughs> hiç sürmedim. İnşallah süreriz.
Kar, gülüm yolda çok olmaz.
Buluruz bir şoför o zaman.
Çünkü e, arabalar gelip gidiyor ya, yol açık olur. Sadece etraflarda çok olur. E, arkadaşlar biz bugün şöyle annem, kardeşim beraber e, Bucak Hastanesi'ne gidiyoruz. Annemin kulaklarına bakacağız. E, şöyle bir kendimize bakacağız diye.
Ay, biz de bir gitmişken dahiliyeye gideriz.
Ha.
Biz de annemin bahanesiyle.
Ha.
<laughs>
He, bir kan veririz biz de. Benim kanım hep düşük çıkıyor. Hem böyle gezip gelmiş oluruz dedik annemle beraber. Anacığım da arkada. Anne sen öne geç dedim. Olmaz kızım ben arkaya geçeceğim dedi. Sen araba sallıyor dedi.
Şimdi ben de ne dedim? Dedim giderken dedim biriniz mavinlik yapacak, dönüşte biriniz mavinlik yapacak dedim. Giderken zor, gelirken annemin işi daha kolay olacak çünkü yolu biliyorum ya.
Değil mi? Ya ben de çok bilmiyorum. Ben de kaç sene oldu gitmeyeli gülüm de. Ha, buluruz bir şekilde.
Bir şekilde buluruz.
Ya.
Sonra sonra annemin şeyi Bağdat'ı bulurmuş, bulunurmuş misali.
Ha. Aynen. Ama çok güzel yerler değil mi? Yazın gelmek lazım buralar.
Yazın gelecek buraya aynen.
Serin oluyor yazın.
Yazın gelecek.
Anne araba salladı mı yoksa? Değişelim mi yoksa? Değişelim mi anne? Kulacıkları az duyuyor anacığımın ya.
İşte
Değişelim mi yoksa yerimizi?
Ya iyi benim yerim.
İyi benim yerim diyor. <laughs>
Anacağız.
Öyle arkadaşlar işte.
İşte bayağıdır da kulağı aklımıza takılıyordu. Kulağı anacığımın zor duyuyor.
Ha şimdi daha sonra Antalya'da gün içerisinde bakamıyoruz. Bucak'ta gün içerisinde e, hem dahiliye hem kulak burun boğazı hallederiz diyerekten.
Diyor.
O yüzden Bucak'a gidiyoruz.
Ya orası kalabalık olmadığı için fazla e, günlük iş bitiyor deniyor yani.
Evet.
O yüzden gideceğiz bakalım.
Aynen.
Bizim köyden genelde hep gidenler o tarafa gidiyorlar.
Günü birlikte halloluyor değil mi?
Aynen. Hı hı.
Sabahleyin tahlil sonuçlarını veriyorsun, öğleden sonraya çıkıyor mesela.
Aynen. Ama işte biz birazcık geç kaldığımızdan olmazsa o da var.
Evet.
Hani yine saat onu geçti herhalde değil mi?
Bir bakalım, öyleyse de gezer geliriz hiç edemezsek.
Ha, hayırlısı diyelim. Yavaş. Bak buralarda da ışık var bak.
Hiç edemezsek şey vardı burada, YouTuber vardı. Ebru Yücel vardı, onu <laughs>
Yavaş.
Yavaş gel.
onu bir ziyaret eder gideriz. <laughs>
Hadi inşallah bakalım. İşimiz bitsin de onu yine yaparız.
Ama evde değil herhalde, o da Antalya'da sanırım.
Ha, olabilir.
Ara ara gelip gidiyor herhalde.
Sevdiğimiz, sevdiğimiz birisi. İzlediğimiz, sevdiğimiz birisi de.
Evet. Ama yaklaşık iki aydır videolarını izleyemiyoruz yine. Video atmadığı için.
Bak şuralar falan kar gibi geliyor ya.
Bak Kızılkaya yolu gittim.
Kızılkaya yolu mu anne orası?
Oralarda.
Ha o şey ışığın oradaki. Ee, anacığım bu taraflara gelmiştir önceden. Gelmez. Neyse şöyle.
Sen biliyor musun anne buraları?
Bilmem anan bunları pazara çok geldim.
Bak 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 bak. E o zaman öne geleydin, ben bilmiyorum. Karadüzen'e gidiyorum şimdi.
Çok geldim. Burası da Uğurlu'dur. Uğurlu'ya da geldim.
Burası. Bu köy mü Uğurlu?
Gelmemeyin diyor bak bak.
Ha, buranın da vardır orada pazarı.
E, yol tarifi sen yapacaksın o zaman.
Değil mi? Yanlış gidiyor olurmuşuz öne.
Zeynep sabahleyin navigasyon diyor.
Bura Kızılkaya'ya gelirdim.
Navigasyon anne çok bilmiyorsun, nasıl bulacaksın diyor. Hadi gidelim bugün Zeynep diyorum, gitme diyorum staja diyor.
Satış yapamazsak bura Uğurlu'ya gelirdik.
Olmaz diyor, senin işin düştü de öyle götüreceksin beni diyor.
Akşamda da bura. Anan gezmedi yer kalmadı da. Bir de buralarda şey vardır. Otobüse binerdim ben. Kasap amcan bitiremezdi ya, ben çıkardım yola buradan binerdim. Otobüse, yukarıdan otobüsler gelir.
Ee, amcacığımı da bu aralar çok anıyoruz.
Yol ayrıdına iniyordum oraya işte döşem altına.
Evet.
Çok anam çok, evet çok güzel.
Ee, işte. Ee, işte. Gülüm bak şuralar falan buzlu sanki bak. Nasıl dar gibi üstü değil mi ekinleri?
Hmm, bembeyaz ekinlerin üstü daha şey çiğ.
Ee, neyse bir de arkadaşlara gösteriverim ben onu.
Don kalkmamış daha.
Aynen, aynen.
Saat kaç? dokuz, dokuz, dokuzu on falan geçiyor.
Bilmiyorum gün. Bak. Sis de var ama burada.
Azıcık öğlen arası kalkar da.
Değil mi?
Evet.
Sis.
Şey benim araba buğuladı sanki de ondan. Klimayı da açmadık.
Camını, camını azıcık açsak ya.
Boğuyor. Açalım azıcık.
Oh, temiz hava bir başka. Bak şuralar bayağı bembeyaz tarlalar. Bak Biraz bir bakayım.
Emre. Anne kar yağdığında nasıl altında duruyor güneşin?
Emre ya.
Ay ezilmiyor mu ama? Nasıl kalıyor anne altında?
Sıcaklara bastı mı kan kesildi
Vallahi üstünde bir ağırlık çökünce ezilmesi gerekmiyor mu o yeşilliklerin normal olarak?
Ezilmesi lazım. Allah tarafından ezilmesi lazım. Öyle karın altında duruyor.
Allah
Ya altında duruyor, uyuyor, uyuyor bildiğim kadarıyla.
Burada bak zeytin ağacı var mı? Yoktur.
Ee, aynen.
Zeytin ağacı dayanamaz.
Allah'ın işi işte.
Başka ağaçlar dayanıyor. Çırmak oluyor ama.
Uyuyor, uyuyor, gülüm kar eriyor, karın suyunda birden hopluyor.
Al.
Öyle diyor yani. Burada Şerif yengemin de yeri var. Bayağı ekiyor, her yıl eker.
Kimin?
Şerif yengem komşunun.
Hı.
Her sene eker. Bura gelirler.
Zeytin ağacı yoktur burada.
Bizim orayla Antalya'yla buranın tam bir ay sonra şey oluyor değil mi? Bizim oranın orağı harmanı kalktı mıydı?
Evet. Bir ay.
Bir ay sonra da buranın orakları başlıyor.
Aynen. Bir ay sonra falan. Petrol. Kaç tane petrol var burada? Bak tuğla fabrikası da var burada. Mermer.
Oto.
Bayağı gelişmiş aslında burası. Değil mi?
Evet.
Ev sayısı çok yok.
Anne daha gidecek miyiz?
Gideceğiz daha var.
Tamam.
Daha var.
Vallahi yol boyu gidiyorum bak ben. Sana güvendim gari. <laughs> Biraz önce bilmiyorum deseydin şey yapacaktım biraz daha hani nereden gidiliyor diye.
Ne?
Şimdi ben bilmemeyim bunlar dediğin için.
Ama şeylere bak, ilafalara ben gelmeli çok var
Değil mi?
<laughs> Bak bak bak.
canım. Ben değişmiş her yer görmüyor musun sen?
Levhalara bakın diyor, bana güvenme diyor.
Benim günümde vardı. Biz Bucak'a her zaman gelirdik. Şimdi hastane bile Bucak'a yak, şeye pazara yakındı bir yere daha çalışıyor.
Burası neresi şimdi anne?
Tabii.
Bura neresi?
He?
Bucak.
Bura neresi şimdi? Bucağa girdik mi?
Bilmeyen annem işte.
Ay şu evin camlar çok güzel olmuş.
Bucak'a girmedik herhalde değil mi? Girmedik de. Bucak'tan berideki köy nere oluyor bilmiyoruz.
Daha defa görmedim. Bayağı düzenli, bak şurası sırayla apartman var bak.
Yazar zaten şeylerden bakın bakalım. Bana dikkatli git.
Taşyayla köy neresi acaba?
Aşağı. <laughs> O da Bucak'ta herhalde ya. Öyle değil mi?
Bucak, Bucak'ın bir köy herhalde.
Herhalde. Sislik de gülüm etraf bayağı.
Evet, dediğin gibi sis de var.
Değil mi? Bayağı sis de var.
Aynen, bol baksana dağlar. Yollar da öyle.
Ha şöyle. Soba dumanı gibi aynı bizim oraların sobanın dumanları gibi. Baksana ne kadar sis. Neyse arkadaşlar biz böyle devam edelim gidelim. Orada tekrar görüşürüz inşallah.
Hiç ot yok burada. Sadece ekin çıkmış. Bak şuradan şeyler olacak bunun da kozalakları. Neyse. Arkadaşlar biz e, şöyle açayım. Biz şöyle Bucak Hastanesi'ne gittik. Geldik. Koca Bucak'ı gezdik geldik.
Burası olmayacak.
<laughs> Bir lokantacık bulamadık.
Vallahi öyle oldu.
Bir lokanta bulamadık. Şöyle gelirken ne Yusuf'tu gülüm o?
Çarşısını da bilmediğimiz için artık otobana çıktığımız için dedik oradaki ekmek almıştık. Şey şu somon ekmeklerinden. Her yerde somoncu dedeler var. Dede şeyleri var. Oradan aldık ekmek.
Versen anne ondan.
Ama ekmek çok tatlıymış. Oradaki kıza sordum. Ablam dedim buralarda hiç lokanta yok mu?
Şöyle.
Hiç bulamadık. Abla dedi yol üstünde dedi.
Hem de sarı gülüm bu ekmek.
Sarı içinde şey.
Şöyle. Sarı ekmeği.
Abla köfteci Yusuf var dedi ama onu da bulamadık. Vallahi çok acıktık herhalde.
Köfteci Yusuf acaba ileride olabilir mi? Ben gelirken şöyle güzel bir yer görmüştüm. Belki ileride olabilir.
Olabilir. Olabilir. Yol boyunca çıkarsa oturacağız yiyeceğiz inşallah.
Orası. Çıkarsa
Çıkmazsa ya eve gideriz ya da Yeniköy'e sapar bir yerde yeriz.
o da olabilir. Döşeme altına da gidebiliriz.
Havuz Bey'in de var mıdır? Havuz Bey var önümüzde.
Havuz Bey de belki merkezinde olabilir.
Ha, Havuz Bey'in belki merkezine şöyle içinden geçeriz. Neyse çok ekmek yemeyelim gene.
İnsan
<laughs> Ekmek de çok tatlıymış, sıcacığıymış da.
burada da anacığım var. Hem şöyle azıcık dinlenelim.
Annem.
O da mı yiyor?
Adam da yiyerek geliyor ekmeğe baksana.
Annem de acıkmış. Ekmek, ekmek de tatlıca geldi ikimize de.
Hem şöyle
Vallahi Allah'ım
hem şöyle azıcık hava alalım dedik şöyle.
Hani yumuşamış.
Allah'ım eksikliğini göstermesin de bu ekmek bile pek tatlıymış.
Değil mi?
Vallahi öyle. Gerçekten acıkınca Allah'ım eksikliğini göstermesin.
Acıkınca değil mi? Doğru. Doğru diyor.
O kadar şehire geldik, şeye geldik ama bulamadık gidiyoruz.
Yumuşacık
Aynen. Neyse biz e, kendimize bakıttık. İlaçlarımızı aldık. Benim bir tane iğnem vardı. Onu yaptırdım. Ondan sonra ne yaptık başka?
Arabanın ön tarafını ilaçlarımızı sıraladık. Ön tarafı görmeyin. <laughs>
Şöyle poşet poşet. Ee,
Hepimizin poşetleri, benimki de çantada. üç dört poşet ilaç. Sözde sağlamız ama bu kadar ilaç mı kullanacağız?
ya demek ki işte gerekli gördü de öyle gari gibi. Vitaminler falan yazdı biraz. Yani gerekli olmasa da yazmaz zaten.
Vitamin, ağrı kesici işte e, kanın düşük dedi bana mesela, kan eksikliği, B vitamini, B on iki, tiroid derken bayağı dört beş tane benim var zaten.
Benim aynen. Aynen. Benim de o kadar var hemen hemen.
Hmm.
Neyse. Böyle arkadaşlar inşallah bir lokanta buluruz. Otururuz, yeriz. Bulamazsak da döşeme altı mı gari bilmiyorum.
Burada ararsız, babasız Her şey hazırlar.
Bakacağız bir.
Açız dersin.
Ya da babamı arayacağız dediği gibi.
Baba biz geliyoruz deriz artık.
Baba biz acız diyeceğiz. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Karnımız aç baba diye.
Ama e, insan her yerin yabancısı demek ki.
Hı.
Bak biz kendi memleketimizin ustasıyız. Burada belki birine sorsaydık. Ha, bu da yol üstünde sorduk ama e, ileride sormadık.
İşte otobanda sorduk.
İleride sormadık.
Keşke geride sorsaymışız.
Merkeze girmedik biz. Hastanenin olduğu yerden bu tarafa yöneldik. Keşke ileriye gitseydik değil mi? Hem gezmiş olurduk hem öğrenmiş olurduk.
İşte hem gezmiş olduk hem de akşam oluyor geç kalıyoruz diyerekten şey yaptıydık ama bilseydik içeriye sapardık oralarda.
Neyse. Heh. Neyse on beş gün sonra geleceğiz ya. O zaman annemle beraber geliriz artık biz. Çünkü ikim, ikimiz geliriz, sen çalışırsın. Biz ikimiz keyfimizi yaparız o zaman.
Eğer bir, ben siz böyle olsun bakalım.
Buluruz mutlaka bir yer buluruz, otururuz yani o zaman ne yapalım? Yapacak bir şey yok.
Dokuz gün tatilde gelin kız, ben de gelin beraber gelin.
Öyle mi yapalım? Ama on beş gün sonra dedi ya.
Olmaz mı? Ne olur bir ay sonra gelsin.
Belki olabilir mi? Bakalım ya. Nasip diyelim bir bakalım. Belki ben zaten böyle bakınırım ben. E, şeyine gidemem. İkinci gitmeme zamanında gidemem.
Zamanında mı? Hı.
Gelebilirsek o zaman geliriz. Bakalım. Nasip diyelim artık.
Bakarız nasip kısmet.
Ha. Neyse.
Sağlık olsun. Her şeyin başı sağlık.
Aynen. Aynen.
Sağlık olsun ki
Aynen. Anacığım da burada. Bugün maskesini hiç atmadı.
gelip gidelim.
Eline dokunduğu yerleri hemen yıkıyor elini.
Anam korkuyor.
Hemen elini yıkıyor. Bir şey olacak korkusu.
Öyle yavrum.
Ne anacığım?
Korkuyan anam korkuyan. Biz yaşlıyız.
Değil mi? Neyse.
Yaşlıyız anam.
Bu videomuz.
Burada kimse yok gari. Açıyor gari canım maskeni. Şimdi merak edecek senin takipçilerin. Teyzem hasta mı diyecekler.
Öyle mi?
Hı, açıyor gari.
Değil de korkuyorsun. Kalabalığa gittim ben devamlı takıyan anam.
Hı, şimdi burada
Nereye gitsem
Hmm, evet.
biz bizeyiz. Açıyor canım.
takarım bunu. Cebimden eksik gitmen hiç.
Hı.
Orada da böyle kenarları tutuveriyor.
Öyle. Hı.
Hemen kızım ben onları tuttum. Ben de kolonya aldım yanıma. Dezenfekte edelim diye. İki de bir yıkayıveriyor.
Ellerimi. Şimdi iniyen onları tutmak istemeyen, böyle iniyen ben çokça. O şeyleri ellemek istemeyen korkar ille.
İlla korkuyor işte.
Hastaneler tabii her şey.
Bir de babama da bir şey olur korkusu.
O korkuya ben korkarım.
Virüs götürün, bir şey götürün korkusuna. Anacığım çok dışarı bile çıkamıyor yani evde.
Hı.
İşte bugün bizimle beraber şöyle bir kendine bakıttık, biz bakıttık.
Çıkamıyoruz. Öyle.
Bahaneyle kız kıza takıldık. Değil mi?
Aynen öyle.
Şimdi nereye vardık karşıya?
Burası neresi anne?
Hmm, Kızılkaya'nın yol ayrımına vardık olduk.
<laughs> Bura nere?
Burası
Öyle mi?
Öyle mi?
Kızılkaya'nın yol ayrımı. Uğurlu'yu geçtik.
Öyle mi anne?
Hı.
Kızılkaya sağa mı gidecek sola mı?
Uğurlu'yu geçtik. Sağa gidecek buradan giderken sağa.
Hmm, şöyle tutayım.
Uğurlu'ya.
Oradaki babaanneme benzeyen teyze
Şöyle şunu almadım.
Evet.
Kızılkayalıymış.
Orada.
Değil mi? Doğru.
Kızılkayalıyım dedi. Aynı babaanneciğime benziyor böyle. Aynısı ya. O kadar şey ki. Çok tatlı.
Hı.
Kucaklıyor kucaklıyor geldi <laughs> kadını.
Hı.
Vallahi teyzeyi.
Ama oncağızım da dedi, ben dedi, ben dedi yıprandım da ondan.
Gene gene bakıyor böyle.
Halbuki biz o yönden sormadık onu.
Hayır, sima olarak benziyor. O da kendini yaşlı hissetti herhalde.
Siması ben.
Yok.
Gene var canım. yetmiş yaşında var gene teyze.
Yok değil canım.
Böyle mi yani böyle çok tatlı ama sarılı sarılı veresim geldi böyle.
İnsanlar dedi çift olurmuş insanlar dedi. Benzeyebilirim dedi.
Bazı insanlar çivit olurmuş ya burada.
Hmm.
Aynen yüz şekli benziyor. Onun, bunun yüzü birazcık küçük. Babaanneminki biraz daha enliydi değil mi?
Biraz daha enliydi. Hani şey enli değil söbüydü.
Aynen. Biraz. Aynen. Halam çok benziyor şimdi. Hüsnü anacığım.
Hmm.
Ha?
Aynen.
O çok benziyor.
Falan benzer.
Öyle. Bu arada ben artık ben bayağı karnımı doyurdum.
E sen doyurursan, karnına bulursak, oturursak ne yiyeceksin gülüm?
<laughs>
O zaman seni, seni şey dışa çıkarırız o zaman.
Ama ben
Sen araba beklersin.
neyse bana neyse bana paket yaparsınız gar getiririz sonra yerim.
Sen sen araba beklersin. <laughs> Niye masrafa kaçacaksın gari o zaman?
Neyse çok karnımı doyurmayın o zaman. Al. Al anne sana vereyim.
Neyse. Ee, arkadaşlar bu videomuz böyle olsun.
Bir de şey var şimdi Kızılkaya'nın yol ayrımına varsın.
İnşallah. Ha? Öyle mi yapalım?
Ha, orada göstereyim ben size.
Kızılkaya'nın yolunu mu gösterecek?
Tabii onları yollarını göstereyim.
Neyse bakalım. Hadi öyle olsun bakalım. Azıcık burada dinlendik. Yine de orada açarsak açarız değil mi? Burada ben kapanışını yapayım.
Döndüşümün kamkartları da buradan izliyorsa. Dün de ablam kamkartları değil mi?
Vallahi biz de yedik.
Burada yeriz diye getirdim. <laughs>
Biz de yedik, güzelmiş. Gelmişlerinin geçmişlerinin ruhuna varsın diyelim.
Burada değilsin aynen.
Yetiştirenin ellerine sağlık diyelim.
Aynen öyle.
Neyse görüşürüz arkadaşlar. Hadi bakalım. Devam edelim. Geç kalırız diyor. Neyse arkadaşlar. Biz şöyle e, Havuzbey'e geldik. Kızılkaya'ya geçtik. Badem ağacını geçtik. Havuzbey'ine geldik. Burada e, Güsnü Anam'ın kardeşi vardı. Hava teyze. Onun kızı vardı. Hava teyze de buradaymış. Rahatsızmış. Onu ziyarete gideceğiz. Şuradan e, şoktan da bir şeyler alacağız yanına götürmek için, boş gitmeyelim diye. Bu videomuz böyle olsun arkadaşlar. İnşallah beğendiğiniz, izlediğiniz bir video olmuştur.
İnşallah bulur.
Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İnşallah buluruz değil mi?
İnşallah evdelerdir. Bilmiyorum.
İnşallah, inşallah gülüm, hadi bakalım.